Merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi ayran yapma zamanı. Bizimkilerin ne yapayım ben ilk yayımıza biraz şöyle elektrikli yalnız. Yayımızın içine biraz su koyuyoruz. Bu yoğurdumuz çok az olduğu için mi, normalde mi koyuyorsun?
Dibini rahat dönsün.
Ha, yoğurdumuz çok fazla olmadığı için yağ yapacağız şimdi hem de ayranı içmek için.
Rahat dönsün.
Biraz su koyduk tabii fazlalaştırmak için. Eskiden bu yayıkları çoğu kişiler bilir belki de, bilmeyen de çok vardır. Ağaçtan yayık vardı. Tavana ip asarak tutup yayılıyordu ama şu an öyle çoğu kimse Karadeniz bölgesinde hala var ama buralarda şu an çok geçerli bir şey yok. Çoğu kişi de bilmiyor zaten. Yani yoğurtlarımızı koyduk. Fazla yoğurt olmadığı için. Yoğurt her gün mü yapıp koyuyorsun yoksa genelde belli zamanlarda mı ayran yapıyorsun?
Yani bittikçe.
Ha, duruma göre yani. Normalde yoksa yoğurt olarak yeniyor. Yazın daha çok değil mi? Ayran içiliyor. Yoğurt olarak yeniliyor. Ceceye, yoğurtlamalara falan. Bugün sizlerle beraber ayran nasıl yapılıyor, yağ nasıl yapılıyor, elektrikli makinede onu göreceğiz. Bunu sadece yoğurt mu yapıyorsunuz? Genelde sütünüzü başka şeylerde kullanıyor musunuz?
Evet.
Hayvandan. Peynir yapıyorsunuz. Peynir de satıyor musunuz kendiniz evde olarak?
Yok, kendimiz.
Ha, yemek için yapıyorsunuz sadece yani. Yağ filan satıyor musunuz yaptıkça?
Sade süt veriyoruz.
Ha, süt veriyorsunuz. Sütten fazlalıklarını hani artanını Kendinize yoğurt yapıyorsunuz, peynir yapıyorsunuz yani sadece.
Kendimize kullanıyoruz. Yağ.
Ayranı hepsini içiyor musunuz? Yoksa
Çökelek.
Ha, kışın yemek için ya da şu an yani olduktan sonra çökelek falan yapıp yiyorsunuz. O zaman peyniri kendiniz için, peynir falan satmıyorsunuz yani.
Evet.
Ha, çökelekle peyniri kendinize yapıyorsunuz. Çökelek de arkadaşlar ayrandan yapılıyor genelde. Yoğurt da kesebilirsiniz ama gene de tatlı farkı biraz tat bakımından farklıdır. Yoğurt keserseniz ama ayranı tekrar yağını almış olursunuz.
Yani öbür adı da şey
Minci falan değil mi?
Pürlü peynir.
Yani her şekilde doğru, farklı şekilde isimlendirilebiliyor.
Şimdi
Bunu yağını aldıktan sonra ayran ziyan olmaması için, eğer içilmiyorsa ziyan olmaması için yani kaynatıp ayranı kesiyorlar. Şu an çalışmayı güzelce göstereyim. Şöyle yağ aldıktan sonra da size göstereceğim arkadaşlar. Şu an makine başlamış bulunmaktadır. Evet, şimdi hala şeyimiz devam ediyor. Bakalım olmuş mu yağımız? Bir göz atalım.
Şu an tam anlayamıyorsunuz.
Kapatıp size göstereceğim ya olmuş mu olmamış mı diye makineyi. Evet, şimdi şöyle size yakından şimdi olup olmadığını şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Tam olmuş mu daha?
Ya, olmuş yağ ile ayran ayrıldı.
Ha, ondan anlaşılıyor zaten, belli oluyor. Yoğurdum bu toplanılacak. Bir kaba alınıp yıkanacak güzelce gene, değil mi tereyağı? Hani toplandıktan sonra yani iyice.
Evet.
Doğru, bu arkadaşlar hiçbir katkısı yok biliyorsunuz. Yani belki büyük şehirde ya da fabrikalarda diyeyim. Hiçbir şu an ayranın da sadece daha önce gösterdim size, sadece su koyduk bunun dibine çünkü yoğurt çok az olduğu için. Sonra gerçi ayranın su biraz bekledikten sonra zaten çöküyor. Üzerine suyu hafiften dökebiliyorsunuz. Altına ayranını içebilirsiniz hiçbir. Ve bu tereyağının da gördüğünüz gibi %100 organik, hiçbir katkısı, artı maddesi yoktur bu yani. Hiçbir değişik herhangi bir İnekten sağıldığı gibi inekler çünkü aradan sağ, bir de dışarıda yayılıyor.
İneklerimiz dışarıda. Dışarıda.
Tamam, yem falan veriliyor ekstra ama çoğunlukla sabahtan akşama kadar dışarıda da hayvanlar yayılıyor.
Yem de
Ayrıyeten ot, yani taze çimen falan otlardan da besleniyor. O da ekstra çabası tabii. Daha lezzeti olarak kastediyorum şu dediğim şeyler. O yüzden yoksa küspeydi 24 saat hayvana bazı mesela fabrikalarda ya da büyük çiftliklerde hayvanları bağlı olarak şey yapıyorlar. Hiç dışarı salmadan hazır yiyor. Bu hayvanlar dışarıda besleniyor. Tabii ayrıyeten yalına samanına falan katılıyor belli bir yem falan ama çoğunlukla bu organik diyebilirim size. Tereyağı olsun, ayran olsun, yoğurt, peynir. Yani her çeşidi şu an gördüğünüz organik olarak da size göstermiş oluyorum yani. Evet, şu an tencereye aldık. Şu an görüyorsunuz ayran yoktu. Bu yağ tamamen şu suyu bembeyaz olana kadar arkadaşlar şey yapacağız. Hani yıkanacak, iyice temizlenecek ki su ayranımız da burada gördüğünüz gibi. Bunu biraz dolaba koyacağız. Bunu iyice yıkanacak iyice. Ya suyu bembeyaz olana kadar yıkandıktan sonra, çünkü su kalırsa böyle ayranlı su çabuk acıma oluyor.
Ekşi.
Acıyor, ekşiyor. O yüzden tertemiz yıkanacak.
Yani öyle kullanabilirsiniz. Yani fazlalıklarını dolaba koyabilirsiniz. Buzluğa koyabilirsiniz. Yani kaplara bastırabilirsiniz. Hafif gerçi kaplara bastırdığınızda hafif, çok hafif tuz atmanız gerekiyor. Ki çok hafif acıma falan olmasın. Yoksa genelde şöyle devamlı yıkanacak arkadaşlar bu iyice beyazlayana kadar. Evet arkadaşlar, az önce göstermiştim. Bak su ne kadar temiz oldu ya. Yıkandı, tertemiz hale geldi. Çok sıcak olduğu için şu an çok yumuşak ya tereyağı. Aşırı sıcak soğuk suyla yıkanıyor ama gene de havanın sıcaklığından yağ yumuşak ama önemli olan yağın ne kadar temiz, hani suyun berrak olduğunu gösteriyorum şu an. Demek ki ayran yokuydu, beyazdı ama şu an suyun kendi berraklığını görüyorsunuz. Yani şöyle tereyağımız olmuş durumda. Taze tereyağı şu an ekmeğe, her şeye koyulabilir.
Anne, bu çünkü
Tazecik, tazecik yenilebilir.
Z.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.